Kadıköy Kooperatif Girişimi.
Kadıköy Kooperatif Girişimi beşinci sipariş paketiyle sizlere ve yaza merhaba diyor.
Yaklaşık iki senedir Kadıköy ilçesinde kooperatif çalışması yürütüyoruz.
Kadıköy'de yaşayan bizler herkesin sağlıklı ve besleyici gıdaya adil bir şekilde ulaşabilmesini istiyoruz.
Yel Değirmeni Cafer Ağa Göztepe'de, Kadıköy, Üsküdar, Avcılar'da, İstanbul, Muğla, Antakya'da, Türkiye'de ekolojik köylü tarımını destekliyoruz.
Küçük üreticiyi, yerli tohumları, köylü pazarlarını, aracısız tüketimi destekliyoruz.
Kimyasal ilaçsız, G D O'suz ekolojik üretimi destekliyoruz.
Kendimizin, çocuklarımızın, sevdiklerimizin yediğine, küçük üreticinin, çiftçinin ürettiğine sahip çıkıyoruz.
Tarladan sofraya güneşli ve güzel bir gün istiyoruz. Siz de katılın.
Tarladan sofraya güzel ve güneşli bir hayat istiyoruz. Siz de katılın.
Siz de katılın.
Siz de katılın.
Siz de katılın. Siz de katılın.
Siz de katılın.